Merhaba. İnsanın hayatı aslında duygularından ibarettir ve biz hangi duygudaysak evrene de o frekansı yayarız. Düşük modlu, frekansı düşük olan duygulardaysak genelde bataklığın içine çekiliriz ve bir türlü hayatı keyifle yaşamaya başlayamayız. Ama biz kendimizi o bataklığın içinden zorla tutup kaldırırsak ve duygularımızı seçme hakkına sahipsek, neşeli duygularda olursak frekansımız yükselir ve hayatı daha keyifli, daha güzel yaşarız. Nasıl yaparız bunu? Neşeli olmak için bize iyi gelecek olan, bizi neşelendirecek, güldürecek olan olayları, durumları ve kişileri seçmeliyiz. Nasıl ki bir alışverişte kendi seçim hakkımız varsa ve hep en iyilerini, en güzellerini seçiyorsak, duyguda da aslında bunu yapabildiğimiz zaman işte hayatımız daha da güzelleşir. Hangi duygular yüksek frekanslardı? Zaten neşe duygusu en yüksek frekanslardan bir tanesi. Ondan sonra sevgi var ve en üstünde de aydınlanma frekansı var. Ve biz bu duygularda olup evrene bu şekilde frekans yaydığımız zaman bu duruma uygun kişiler, olaylar ve durumlar gelir bizi bulur. Çünkü bizden çıkan enerji tekrardan bize dönüyordu. Ve bunun için ne yapmamız gerekir? Kendimize dönüp kendimizi gözlemlememiz gerekir. Biz niye bu kadar düşük duygularda yaşıyoruz? Eğer mutsuzsak, eğer hayatımız sorunluysa, sürekli üzgünsek, stresliysek, mutsuzsak bu şekilde kendimizi sorgulayıp buradan tutup kendimizi kaldırabiliriz. Aynı bir arkadaşımızın derdini dinlediğimiz gibi ve sonrasında ona nasihatler verdiğimiz gibi kendimiz de aynanın karşısına geçip sanki bir başkasıyla konuşuyormuş gibi nasihatler verip kendimizi o çukurdan çıkartabiliriz. Bu kolay bir şey olmasa da yaptığımız zaman ve bunu süreklileştirdiğimiz zaman içinden çıkılmayacak bir durum değil. Sadece modunuzu değiştirin. Televizyonda izlediğiniz şeyler mesela çok kaos yaratıyorsa, haberler mesela ya da bizi bunalıma sokan diziler izliyorsak bir kere onları bir değiştirmemiz gerekir. Bize iyi gelen olanları izlememiz gerekir. Yine müzik dinlerken bizi bunalıma sokacak arabesk tarzı ve modumuzu düşürecek müzikler dinliyorsak yine modumuz düşer. Burada bizi keyiflendirecek, neşelendirecek, belki dans ettiğimiz zaman frekansımızı yükseltebilecek olan müzikleri seçtiğimiz zaman hayatımız daha da güzelleşir. Hadi bakalım, herkese kolay gelsin.